Günaydın. BIST yüz endeksi haftanın ilk gününde en yüksek on bin yedi yüz kırk üç, en düşük on bin iki yüz elli dört puanı test etti. Gün içindeki volatilite yüzde dört virgül sekiz ile yılın en yüksek seviyesinde gerçekleşti. Endeks günü yüzde iki virgül seksen altı değer kaybı ile on bin üç yüz kırk üç puandan tamamladı. BIST yüz endeksindeki düşüşe puan bazlı Türk Hava Yolları, Akbank, Sahol öncülük ederken BİMAŞ endeksi destekleyen tarafta yer aldı. Gün sonunda işlem hacmi doksan dokuz milyar T L olarak gerçekleşti. Bankacılık endeksi dünkü işlemleri yüzde üç virgül yirmi altı, sanayi endeksi ise yüzde üç virgül sıfır dokuz değer kaybı ile tamamladı. Haftaya alıcılı yönde başlayan BIST yüz endeksinde gelecek dönemde borsadaki kazançların vergilendirilmesine yönelik takip edilen haber akışı ile sert satış baskısı etkili oldu. Endekste satışlar önemli bir eşik olarak izlediğimiz yirmi iki ve elli günlük ağırlıklı ortalamalar ile önceki haftanın dip seviyesinin bulunduğu on bin beş yüz on bin dört yüz elli bölgesinin altında devam etti. Endekste bugünkü işlemlere pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste tepki alımları ile yukarı yönde on bin beş yüz on bin altı yüz direnç bölgesi hedeflenebilir. Bu bölgenin yukarısında teknik olarak pozitif görünüm artış gösterebilir. Aşağı yönde on bin üç yüz desteği altına geri çekilmelerde yükselen kanal alt bandı ve yüz günlük ağırlıklı ortalama takip edilebilir. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Aksa, BİMAŞ, Turkcell ve Tüpraş. Bugün küresel piyasalarda Merkez Bankası başkanlarının konuşmalarının yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nde JOLTS açık iş imkanları, Euro bölgesinde öncü tüfe verileri ve işsizlik oranı öne çıkıyor. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.